Herkese iyi akşamlar. Bugünden başlayarak ee, bir süre her gün e, on beş yirmi dakikalık bir canlı yayın yapmak niyetindeyim.
Ekran yönü özelliği kilitli, cihazı eski konumuna döndürün diyor.
Ya döndüreceğiz mecbur.
Şey, tripodu tamamen döndür istersen. Onu ayarlamışsın ya.
Şöyle yapacağım.
Ha, dik.
Evet. Dik durdu yani. Şöyle yapıyorum.
Merhabalar başladı.
Merhaba.
Tanıdıklarıma cevap bir şey atarım. <laughs> El sallarım. Bak, benim sesim gitmiyor değil mi?
Gidiyor. <laughs> Kamera arkası da konuşuyor.
Oluyor.
Arkadaşlar, ee, öncelikle şunu söylemeliyim ki herhalde üç yıldır falan YouTube'dan canlı yayın yapıyorum. Hani birçok televizyon canlı yayınına katıldım. Ama bu akşam çok ilginç bir heyecan var içimde. Böyle kalbim şöyle atıyor gibi hissediyorum. Her şey yolunda mı?
Evet.
Biraz öne doğru ilk yani. Değil mi? Boş ver, öyle olsun.
Şöyle olsun. Tamam.
Şimdi hepimiz bir süreçten geçiyoruz. Dünya bir süreçten geçiyor aslında. Bugün alışveriş yaparken insanların yüzlerini gördüm ve çok etkilendim. Belki de hepimiz biz bu sürecin içerisinde kendimizi çok çaresiz hissediyoruz. Herhangi bir konuda, yani annemiz, babamız, kardeşlerimiz, çocuğumuz ya da kendimizle ilgili, ama benim bahsetmek istediğim şey şu. Biz, bizler aydınlanmak için, yolunu aydınlatmak için, hayatın anlamını arama gayretinde olanlar bir süredir, buna ne zaman başladıysak bir süredir çalışmalar yaptık. Hayatı anlamak için, daha derinleşmek için sohbetler yaptık. Astrolojiyi takip edenler astrolojinin diline baktılar. Nefesi takip edenler nefesin yoluna baktılar. Her birimiz bir bilgi e, demetiyle kendi alanımıza bir takım veriler topladık. Ve şimdi o bilgileri kullanmak için tam vaktinden geçiyoruz. Belki bugüne kadar Sadece öğrendik. Şimdi de uygulama zamanı geliyor. Dışarıda değiştiremeyeceğimiz bir unsur, birçok unsurla baş başayız. Önce seyrettik, dışarıdaydı. Bizi çok ilgilendirmiyordu ya da ilgilendiriyordu. Ama şimdi burnumuzun dibine geldi ve bizim yönetemeyeceğimiz bir alanda oluşmuş bir takım unsurlar bizim hayatımızı etkiliyor, bizi etkiliyor ve ne yapacağımızı bilmiyoruz. Tam da işte bu bütün atölye çalışmalarımda bahsettiğim teorisyen olmaktan pratisyen olmaya geçiş için büyük bir fırsat yaşıyoruz. Çünkü birçoğumuzun niyetiydi bu, farkında olmadan yaptığımız. Yani çevrenin kurtulmasını istedik. Çevre farkındalığı için konuştuk. Biliyorsunuz dünyada uçuşlar neredeyse durma noktasına geldi ve çevrecilerin açıkladığına göre en son veri dört nokta yedi oranında bir gerileme oldu. Her birimiz evde daha çok vakit geçirmek istedik. Belki çocuklarımıza zaman ayırmak istedik. Belki evliliğimizde, ilişkilerimizde daha birbirimize destek olmak istedik. Ve bu niyetleri yaparken de sonuçlarını çok düşünmedik. Belki e, iyileştirmek istedik bir tarafımızı. Bunları boşuna yapmadık, boşuna konuşmadık. Ve şimdi tam vakti dışarıda sahip olduğumuzu düşündüğümüz birçok şey şu anda bize hizmet etmiyor. Arabamız, statümüz, çocuğumuzun okulu, hatta paramız. Her birimiz güvenliğimizi ve çevremizdekilerin güvenliğini koruma içgüdüsüne sahibiz. Bunda da çok haklıyız. Ve ne olacağını bilmemenin baskısı var üstümüzde. Bence tam da bu öğrendiklerimizi uygulamak için tam da vakti. Talep etmek için, Yaradan'a sığınmak için, bilmişlikten bilgeliğe geçmek için, hayatı bükme gayretinden hayata katılmaya, bu davete uymak için. Çünkü biz bilgimizle dışarıyı, hayatı yönetebileceğimizi zannediyoruz ve şu anda bütün öğretiler, her şey bir karmaşa yaratmış halde biz sanki bunları hiç konuşmamış, o kadar kitabı okumamış, o kadar eğitime katılmamış, kendi içimizde tefekkür etmemişçesine bir hale girebiliyoruz. Bence en önemli şey şu, hepimizin sakinleşmeye ve güvenmeye ihtiyacı var ama daha doğrusu belki talep etmeye, dua etmeye ve elimizdekilere şükretmeye. Çünkü bu dönem geçecek. Her ne olursa olsun zaman iyi ya da kötüyü deviniyor, devindiriyor. Yani iyi kötüye, kötü iyiye mutlaka sabah geceye, gece sabaha dönüşüyor. Şimdi yaptığımız şey de bu. Hatırlarsanız belki birlikte videolarımı seyredenler iki iki buçuk yıl birlikte eril dişi prensipleri çalıştık. Biz aşırı hareket halinden birdenbire şimdi hareketin içinden kesildik ve Koskoca şehir, koskoca İstanbul, o tıka basa dolu metrobüsler, Marmaray. İçine girmek için mücadele ettiğimiz o vagonlar şimdi bomboş gidiyor. Sanki İstanbul kendini içe çekti. Bütün koca şehir, belki ülke, diğer şehirleri bilmiyorum. Ama bu hal, bu dışarıda olma hali şimdi içeride olma haline dönüştü. İçeride ne oluyorsa ona bakmak için tam fırsatı. Bunu bir zorluk süreci değil de bunu bir içe çekilme süreci olarak değerlendirdiğimizde bu belki ileride çocuklarımıza anlatacağımız bir dönem, bir şahitlik olacak. Yıllarca konuştuğumuz beslenmeyi iyi, iyileştirmek, beden sağlığını daha yükseğe çekmek, belki de bağışıklık sistemimizi güçlü hale getirmek, Batı tıbbı mı, Doğu tıbbı mı, düşüncelerle tedavi mi, hepsiyle yüzleşiyoruz şimdi. Mış gibi yapma hallerimizden kendi gerçekliğimizin içerisinde yeniden bakıyoruz. Ne kadar samimiydim kendime, bu söylediklerime. Belki şimdi mecburen iyi besleneceğiz. Belki çocuğumuzla gerçekten ilgileneceğiz. Ona iyi bir eğitim verdirmenin ötesinde onun gözlerinin içine bakarak konuşacağız. Belki gerçekten Yaradan'la şimdi bağlantı kuracağız. Bunu bir fırsata dönüştürmek, bu dışarıdaki telaştan içerideki sakinliğe geçmek için huzursuzluğun içinde huzura yerleşmeliyiz. Kendi huzurumuzu inşa etmeliyiz. Çünkü insanlık tarih boyunca birçok sıkıntıdan geçti. Hele biz bu coğrafyada yaşayan insanlar o kadar çok şey yaşadı ki atalarımız, annelerimiz, babalarımız, bizler, şimdi çocuklarımız. Dışarıda hiçbir şeyden hiç kimseyi koruyamıyoruz ama dışarıda olanla kendi bağımızı yeniden konumlandırdığımızda kendimizi güvende hissediyoruz. İlk defa komşumuzun ne yaptığıyla belki ilgileneceğiz. Bu bilgiye olan kibrimizi iyileştireceğiz. Nasıl kullanabilirim? Nasıl değerlendirebilirim? Belki sokağa çıkmamak hepimize çok iyi gelecek. Bu süreçte bence iki yol izleyeceğiz. Bazılarımız elindeki kaynakların değerini bilip yarınını yenileyecek, bambaşka bakacak. Çocuğuyla ilişkisine, yakın çevresiyle ilişkisine, bedeniyle ilişkisine. Bir sonraki sefer herhangi bir şekilde bir sıkıntı yaşandığında kendini daha güçlü hissedecek. Spor yapmış, hazırlanmış ve yola çıkmış birisi gibi. Bazılarımız için bu süreç belki bir korku ve endişe bulutu oluşturacak. Kontrol etme isteğini arttıracak. Daha istifçi, istifçi yapacak belki. Geleceğe daha güven, güvensiz yapacak. Burada seçimi yapan biziz. Bunu hatırlayalım.
Şimdi panik halde ne yapayım, ne yapayım, zihnimiz darmadağın bir halde bağışıklık sistemimizi iyileştirmemiz çok kolay olmaz. Çünkü bağışıklık sistemi, beden dediğimiz şey duygudan, düşünceden, hissettiklerimizden ayrı değil. Hani şimdi o sohbetlerimizde her birimizin söylemlerinde ruh, beden, zihin birliği, bütünlüğü, her şeyi bir görmenin tam yaşama vakti. Duyguda sakinleşeceğiz, Yaradan'a güveneceğiz, sisteme de güveneceğiz. Bunu atlatırken birbirimize güveneceğiz, yakınlaşacağız. En önemlisi kendimize samimi olacağız. Elimizdekilerin yeterli olmadığını fark edeceğiz. Güvenlik için maddenin değil, kendimizin ayakta kalmasının, hayatta kalmasının önemini fark edeceğiz. Belki hayatımızda yaşayacağımız bir başka krizde bu yaşadıklarımız bize destek olacak. Şunu fark edeceğiz. Hiçbir şey yokken de ayak, ayakta kalmak için, sağlıklı kalmak için verdiğimiz mücadeleyi hatırlayacağız. Her birimiz demiyor muyduk? Önce sağlık, önce sağlıklı olalım. Gerisi hallolur diye. Şimdi işte yaşam da bizi bunu söylüyor. Önce sağlık, sağlıklı olalım. Ama ilk önce akıl sağlığımız, ruh sağlığımız, zihin sağlığımız, beden sağlığı çok önemli. Beslenmemiz çok önemli ama bunları diğerlerinden ayırt edemeyiz. Sadeleşmek, sakinleşmek diye konuştuk hep. Şimdi işte ne kadar sadeyiz. Onca takılar, belki makyaj malzemeleri, kıyafetler, eşyalar ne kadar anlamsız geliyor. Caddeler bomboş, alışveriş merkezleri bomboş. Onlar olmadan da yaşayabildiğimizi fark ediyoruz. Bunların hepsi bizim hayrımıza. Biz bunlar için dua ettik. Daha sade bir yaşam için, daha sakin bir yaşam için, azla yetinmek, birbirimizin gözlerinin içine bakarak konuşmak için, paranın satın alamayacağı şeylerle mutlu olabilmek için, daha çok belki ibadet edip, meditasyon yapıp, kendi iç sesimizi dinlemek için bu dönemi çok iyi değerlendirebiliriz. İçimize bakmak için. Hani hep diyorduk ya vaktim yok. Şunu yapmaya vaktim yok, bunu yapmaya vaktim yok, kendimle kalmaya vaktim yok. Kendime bir zaman ayırabilsem dedik belki. İşte şimdi zamanımız var. Bu zamanları iyi değerlendirmek için benim şöyle bir katkım olabilir diye düşünüyorum. Bir süredir yayın yapmıyordum. Elimdeki videoları paylaşıyordum. İnsanın hayatında bazen elinde ne varsa onu vermesi o verene iyi geliyor. Benim elimde paylaşabileceğim en sade, en e, işe yarayan bana göre e, bu paylaşımlarım var, eğitimlerim vardı. Atölye çalışmalarım uzun bir süredir yapmıyordum biliyorsunuz. E, şöyle bir karar aldım. Birincisi, bu süreci atlatırken her gün saat yirmide on beş yirmi dakikalık bir canlı yayın. Bugün sadece ben konuşuyorum. Belki yarından itibaren soru cevap yapacağız. on beş dakika ilk soruları alıp cevaplayıp sonra E, yayını tamamlayacağız. Sonrasında önümüzdeki haftadan itibaren bir mail danışmanlık sistemi oluşturduk arkadaşlarımla birlikte de. E, bu danışmanlık sisteminin detaylarını paylaşacağım sizinle. Instagram'dan Meltem Güner Atölye'yi takip edebilirsiniz. Bununla birlikte online bireysel seanslarımı açıyordum. Neredeyse bir buçuk yıldır, bir yıldır seans yapmıyordum. Bireysel danışmanlık yapmıyordum. Ee, online bireysel danışmanlık e, katkım olacağını düşündüğüm için bu paylaşımlarımı açıyorum. Onun dışında da online eğitimlerime hız verdim. Yani uzakta olsak da yakında olabileceğimizi hissetmemiz, birbirimize iyi gelmemiz bana iyi gelen bir şey. Paylaşmak bana iyi gelen bir şey. Belki konular belirleyip birlikte çalışacağız. Evde olmak belki büyük bir fırsat olacak buluşmak için. YouTube'dan, e-mail yoluyla belki rüya çalışmalarını bu şekilde yapacağım. Sizlerden rüyalarınızı isteyeceğim ama bunların bütün sistemlerini yarın, öbürsü gün hem YouTube'dan hem de Instagram'dan paylaşacağım sizlerle. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Bunu fırsata dönüştürebilirsek kendi kendimizi doğurabileceğimiz bir dönemden geçiyoruz. Gökyüzü de bunu söylüyor. Neredeyse on dokuz aydır astrolojiyi takip edenler biliyor. Bize kariyerin önemli, evet, ama kariyer planından dışarıda olmaktan daha önemlisi yuvanda olman, kendine şefkatle davranman, kendi yuvanı inşa etmen dedi gökyüzü. Yengeç oğlak tutulmalarında. Şimdi ikizler yay tutulmaları geliyor. Ve bize diyor ki karşındakini dinle. Yakın çevrene kulak ver. Sadeleş. Daha anlaşılır konuş. Daha anlaşılır ol. Kendi kurallarını, kendi katılıklarını bırak. Hayatın içine katıl. Ve şimdi biliyorsunuz yine astrolojiyi takip edenler Satürn Oğlak döngüsünü bitiriyor. Önümüzde bir on on beş gün var. Gerçekten gökyüzü e, bırakmakta gönüllü olmayanlar için biraz e, sert etkiler hazırladı. Bu dönemi atlatmak için içeride olmamız bence çok değerli. Sadece evin içinde değil, kalbin içinde, huzurun içinde olmamız. Benim teklifim her sabah bir on dakika, on beş dakika inancınız doğrultusunda ister ibadet edin, ister iç dinleme yapın, yapalım. Akşam gün kavuşurken elimizdekilerin değerini bilip şükür de olalım. Bu hepimize iyi gelecek.
Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yarın saat sekizde, akşam sekizde buluşmak üzere. Kendinize, kendimize iyi davranalım. Şefkatle kucaklayalım. Yaradan'ın himayesinde olalım. Ve bu süreci yaşarken de iyiliğin içinde olalım. İyilikle buluşalım. O yüzden de ifadelerimiz, baktıklarımız, okuduklarımız, hayallerimiz bizi iyiye yöneltsin. İyiyle buluştursun. Sevgiyle ve yumuşaklıkla olsun. Hoşça kalın. Şu köşeden şey yapacaksın.